Türklerin ana yurdunu, bugün Türkçe konuşanlar dünyasını, bu coğrafyayı algılayabilmek için yollara düştük. Ve bu amaçla Hakasya ve Tuva'ya bir yolculuk düzenledik.
Dostlar için, bu taraf ev sahibi için.
Tuva Özerk Cumhuriyeti'nin başkenti Kızıl'dayız. E, Tarih Devrim Müzesi önündeyiz. Çerling e, Manastırı. Şu anda e, Arat Meydanı'ndayız. Şu anda Kızıl'daki e, ünlü müzedeyiz. Krallar e, Vadisi'ndeyiz. Sayan Dağları'ndayız. E, arkamızda Krasnoyarski Krai, Krasnoyarski bölgesinin amblemi duruyor. Aradan e, köyündeyiz. Batı e, Sayan Dağı üzerindeyiz yine. Yenisey Nehri kıyısındayız. Şu anda e, Kızıl'dan Sabagalta'ya gitmek Tuva'daki e, bir çiftliğe geldik. Şu anda kıyafet değiştirdik. Lenin'in e, bir dönem sürgüne gönderildiği Şuşenskoye e, kasabasındayız. E, şu anda Abakan Hava Limanı'ndayız.
Бежен алдан хунна бердим жу, бежендиби баранындан жу, ындага чотту бар мен жу.
Или свою прародину. Я вас поздравляю искренне. Я вам желаю.